Selamlar herkese, ben Caner. Bugün top lane'de 1,8 milyon Akali'ye karşı oynayacağız ve karşımızda 1.8 milyonda Yasuo var. Plat 3, 38 puanız ve West serverındayım ve aynı zamanda canlı yayındayım. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. İyi seyirler arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur.
Burden.
Böyle tipler genelde manyak gibi oynuyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Böyle tipler genelde manyak gibi oynuyor. Bu adam full HP kasacak gibime geldi bana. Hani
My spirit is not lost.
tank gibi olup hasar yemeyen ama hasar atana kadar var ya, onlara benzeyecekmiş gibi bir benziyor. Şu an Muhammed hoş geldin. Aha. Aha aha. Oha, değmemesi lazım onun bana.
How should I proceed?
Chat ne oluyor chat? <laughs> Chat. Adam bizi nasıl kesti chat? Adam döndüre döndüre gitti geldi kesti ya bizi be. Ha? MR mı çekeyim ben? Bir MR bir uzun kılıç mı alayım ben? Öyle yapayım bari. Adam gitti geldi kesti. Zeynep hoş geldin.
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Al işte bak. Adam Bami'nin aleviyle başlamış arkadaşlar. Harika değil mi? Ve vuracak bana, biliyorsunuz değil mi? Bak bak bak. Yarıcan vurdu.
My hands are stained.
Bami'nin aleviyle. <laughs>
Learn from your mistakes.
Bir yıllık doğu. Onlar bir yıllık doğuysa brom, biz de 2014'ten beri doğu giriyoruz belki. Yani anlatabiliyor muyum ya? Biz 8 yıllık doğuyuz burada. Anlatabildim mi bilmiyorum yani Berke. Bunların ağzına sıçmamız lazım. Bro. Kim lan bunlar?
It must come to pass.
Ne oldu lan kaşar adam var. Profesör Akali. Hepsi onun başının altından çıkıyor var ya. Hepsi onun başının altından çıkıyor ya. Akali nerf yiyor, adam 10 numara build buluyor. Akali nerf yiyor, daha güçlü build buluyor. Seni keseceğim ben bu arada ya.
So long I've wandered.
Yana gelmezse tabii.
Anan mal.
İki diyebilir miyiz? Arkadaşlar bu arada izliyorken keyif alıyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün saat 6'da yeni bir videoyla karşınızda olurum. Aynı zamanda yayın programımızda açıklama kısmında bilginiz olsun. Felaket bir şey. Bir şey diyeceğim, Turbo kimyasal tank nerf yememiş miydi en son?
Learn from your
Şimdi sen nane yemedin mi?
Sen devamsın burada. Anladım. Arkadaşımız 3 dakika beklemiş burada. Şurada 3 dakika beklemiş. <laughs> Salak herif. Beni kesin diye beklemiş.
E canın sağ olsun canım, bekliyorsan ne yapayım yani. Bir de yani gittikçe tanklaşıyor. Build'ler çar hem de vuruyor. Her seferinde ilk tırpan roket kemerle başladık. Sonra Vadi Yaran, şimdi Ziklim'in turbosuyla boğuşuyoruz. Çok doğru ya. Çok doğru bir isyan biliyor musun? Sana katılıyorum bro. Ben gerekiyor bot gideyim. Red buff çıkıyor aslında. Red buff'ı alsam Jinx'i keserdim. Jinx ne alemde? Eyvah. Eyvah eyvah. Tek sandım ben onu. Tek sandım. Tek sandım. Umarım flash'ın yoktur. Baktım. Oh. Evet. Kuleye ölüyorsun lan. Aa, ben dokunmadım mı sana? O derece mi? <laughs> Dokunmadım mı gerçekten ben sana? Ay Allah belasını vermesin. Bakalım Kaniçan dakika kaçta bitecek arkadaşlar. Normalde 15 dakikada Kaniçan artık Karabalta bitiren ben. Dakika 14 oldu. Daha Kaniçan'e 1100 gold lazım.
Long I've wandered.
<clears throat> Bizim bir şekilde kill çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama. Çüş. Çüş. Öldüm.
I can see.
Öldüm. Ömrüm, öldüm ömrüm. Hoş geldin Berke. Berke. Tamam, Word. Oh be. Bir şey diyeyim, rahatlama geldi. Sonunda kestik 2 milyon Akali'yi.
Sacrifice
Bir de bunun Yasuo'su var şimdi 2 milyon. Karşımızda. Yiğit Efe hoş geldin. 1-3 tersten. Hadi bakalım sıcı sıcı. <laughs> Yine buldun sıcı sıcı be. Lan Yiğit Efe. Bugün de mizahşörsün biliyor musun? 10 puanları çok fazla. Giriyoruz mu? Bron bana top atman lazım. Ben giriyorum, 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 giriyorum. Let's go. Jinx, Jinx, Jinx. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Çok güzel fight. İşte bu kadar ya. Go mid baba. <laughs> Okey baba. <laughs> Go mid baba.
Akali Ghost almış. Akali 1,8 milyon. Ama önemli olan şey skor değil arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın bakın. Nasıl fight kazandık. Önemli olan şey ne biliyor musunuz League of Legends'ta? Ben size söyleyeyim. Perfect Acceleration, hoş geldin. Nick'ini okumayı çok seviyorum bu arada. Önemli olan şey artık LoL'de mental arkadaşlar. Mental. Bu artık mental savaş. Ben size söyleyeyim. Tabii ki yetenek istiyor, oyun bilgisi istiyor falan ama eğer yeterli oyun bilgisine sahipseniz ve mekaniğiniz varsa geri kalan şey mental. Mental düşükse %100'ü verim veremezseniz sen istersen master oyuncusu ol. Sen yine diamond'lık, plat'lık bir oyuncu oluyorsun, tamam mı? Ama mentalin iyiyse o zaman veriyorsun bütün gücünü. Bak mesela şu an benim mentalim iyi. Akali'yi öleceğim. Hazır mısınız? Yetişen bana gerçekten. Allah Allah. Bence de yani. Defol git. Dakika bir de karabalta bitti. <laughs> Evet. Çocuğa diyorum ki bana snap atma. Arabayla snap atma bana. Anladın mı? Hassas nokta. Peugeot almak istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar. Bir Peugeot hayalim. Niye böyle düşük bir hayal? Çünkü öyle bir hayal. Realist bakmam gerekiyor. Benim şimdi BMW hayalim var dersem o hayalimi ben 60 yıl belki gerçekleştiremeyeceğim. Ama Peugeot, siyah Peugeot hayalim var. Adam da gidiyor bana Merso videosu atıyor sürekli. E altında Merso var. Siktir git cehenneme o zaman amca. Brom atlıyorum. İşte bu da ananın neyse. Bu da kuzenler dolusu kombosu diyecektim de. Anasını sattı buna kalesi ölmediği için <laughs> diyemedim. Agalar TR Clash'ı jungle lazım. Diamond Hello. Varsa chatte TR'de oynayan Clash'a girecek olan Furkan'a yazsın. Olmasaydı denenirdi aslında ama. Eyvah. Vallahi ben kaçtım. Rengo atladı oraya ama Qiyana ultisi var. Qiyana ultisi var. Riven early'de mi daha güçlü, late'de mi? Şöyle söyleyeyim, Riven early'de kazanırsa late'de daha güçlü oluyor. Early'e bağlı çoğu şey aslında. Kazanman gerekiyor. Hop yemedik ultiyi.
The time for talk is over.
Hah. Easy boy. Easy boy. Yavaş yavaş yavaş. Aha Tristan'a bak lan, manyak çıktı. Adam manyak çıktı Rıza baba. Aha aha. Oy. Hadi lan. Helal lan sana.
What the fuck? Tamam, çok güzel. Çok güzel. Baron çekelim şimdi. Çık Berke. Çık, Allah kahretsin, çık ya.
How should I proceed?
Salak Tristan'a beyni yok.
My spirit is not lost.
Sana eksi 50 IQ sorma ya. Gerçekten eksi 50 IQ Tristan'a sahibiz şu an. At brom topu bana. Tamam. Mis gibi abi. Bayılıyorum ya belki de şöyle combo yapmaya. Oyun kazandırıyor abi şu combo. Vallahi bu combo oyun kazandırıyor. Eline sağlık bro. Kuzenler sikişi. <laughs> Ağlayın. Evet arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Her gün saat 6'da buradayız. Takipte kalın. Öpüyorum. Aynı zamanda canlı yayındayız şu anda. Yayın programının açıklama kısmına bıraktım. Görüşmek üzere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.